Sevgili dostlarım, bugün size öyle ağzınıza layık bir sohbetle geleceğim ki hakikaten tadına doyamayacaksınız. Kapsamlı bir şey, biraz nostaljik bir sohbet. Zaten şimdi posteri yanda görürsünüz veya aşağıda veya yukarıda veya sonrasında görürsünüz. Yani ama bakın, hazır sizi yakalamışken size muhteşem kapasitesi yüksek bir genç akrabamızın da reklamını yapayım istedim. Akşama doğru benim iki gündür üzerinde çalıştığım sohbetimi zaten izleyeceksiniz ama ya bir de şu Merve Canpolat akrabamızın neler yaptığına kısaca bir bakın be kardeşim. Duyuracağım tabii, akrabamız kardeşim, değil mi? Ha, kızımı da bazen duyurmuyor muyum? Duyuruyorum. Duyuruyorum. E, Merve Canpolat'ı da duyurmak boynumuzun borcudur. Gençlere el verin, gençlere el verin.
Ben diyetisyen Merve Canpolat. Online diyette temel amacım kilo almanın altında yatan sebepleri bulup çözümünü sağlamak. Bu sayede kalıcı olarak hedef kilona ulaşabilir ve hayat boyu diyet yapmaktan kurtulabilirsin. Benimle programa başlamak için D M'den veya profilimdeki mail adresinden bana ulaşabilirsin.